Merhaba arkadaşlar, Umikids'e hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ben de kenardan böyle yandan müdahale.
Bugün
Niye mutfaktasın?
mutfaktayım, evet. Çünkü bugün <laughs> çok şey tepki verdim.
Niye? Ne bu?
Çünkü bugün gördüğünüz malzemelerle tatlı hepsi.
Evet. Ocak.
Tatlılar, kolay tatlılar yapacağız.
Fırın. <gasps>
Hemen denemek isteyeceğiniz, böyle 5 dakikada hemen yapabileceğiniz kolay ama müthiş tatlılar.
Şu ne? Onu bir görmek istiyorum.
Bu İngiltere'de <laughs> meşhur devasa marshmallow.
Onu bir açıp gösterir misin?
Gösteririm. Dev marshmallow.
Dev, dev, dev. <gasps> Yüzünü kapadı. Bak şu kadar yüzünü kapadı Mira. Yüzün gözükmüyor.
Bak bak, elimde göstereyim şunu. Elim kadar falan.
Evet, dev. Ne yapacağız bunlarla?
Şimdi ilk şeyi anlatmaya başlıyorum o zaman.
Başla.
İlk malzememiz marshmallow. Tabii normal marshmallow da yapabilirsiniz. Sonra bir tane böyle sütlü çikolata. Bir tane de bisküvi.
Şekersiz.
Fark etmez.
Ama çok tatlı olacağı için galiba.
Çok tatlı olmasın evet.
Tamam. Evet, şimdi yapımı.
Şimdi çikolataları böyle kestim.
Bu şey bitter değil, sütlü çikolata.
Bitter değil ama isteyen bitter, isteyen beyaz da yapabilir.
İsteyen bitter. Bihter. <laughs> Bihter mi, bitter mi?
Bitter. Şöyle zaten eriyeceği için çok biraz aralık koyuyorum.
Evet, şimdi bitti.
Şöyle dizdim hepsini güzelce.
Bunu fırına veriyoruz.
Bunu fırına veriyoruz.
Kaç dakika? Kızarana kadar.
Yani, ha şöyle. Üstlerinde şey olduklarını görene kadar.
Kahverengi.
Üstleri biraz evet kızarmaya başlayınca çıkartıyorsunuz.
Yummy. Nasıl yiyeceğiz şimdi bunu?
Şimdi bunun biraz soğumasını bekleyelim tabii. Böyle dibine. Bunun biraz soğumasını bekledik. Şimdi al bakalım. Batırıyorum ben, buraya batırıyorum şöyle. Vallahi mis.
Allah Allah.
Alamadım. <laughs> Çok dipte var.
Marshmallowlar kocaman. Şu çikolataya gelemiyorum.
Çikolatayı alamadım vallahi ben de.
<laughs> Çabuk tatlı. İçeridekiler de tattıralım.
Evet, bir daha çikolatalı. Heh, aldım çikolata. Çok sıkıymış çikolata. Mis gibi.
Mira! Kabarmış dehşet.
Oo, bayağı kabarmış.
Şimdi bunu alıyoruz. Bu çabuk tatlı. Dibinde çikolata var.
Biraz daha al, çok az aldım.
Yerken görüntüleyelim.
Buna 10 üzerinden puan vereyim.
Nasıl? Çabuk tatlı. Güzel, fena değil, pasta olabilir.
Evet, ben 10 üzerinden 9 verdim ya da 8 verdim buna.
Ege'ye de soralım. Evet, şimdi Ege'de sıra. Marshmallow tatlısı.
Marshmallow alsana.
Marshmallow ve çikolata.
Bisküvi yedi sırf.
<laughs> Nasıl? Altı çikolata.
Marshmallowlarından.
Ya.
Güzel mi? Kaç verdiniz?
10 üzerinden.
Tatlı olur da mı çok mideyi tatlı tatlı mı yapar?
Çok yenmez. Evet.
Aha.
Çok yemem.
Öyle.
Evet, marshmallow'umuz bitti.
Şimdi ikinciye geçtik. Bardakta kek yapacağız. Ve çok kısa sürecek yapması.
Malzemeler.
Malzemeler: fıstık ezmesi, çikolata, damla çikolata kullanırsanız daha iyi olur. Fincan, biraz süt, şeker ve un. Ve kabartma tozu. Ama İngiltere'de un zaten kendiliğinden kabartma tozu bu.
Kabartma tozu var içinde. Onun için biz ekstra kabartma tozu koymayacağız. <laughs> Tekerleme gibi oldu.
Evet. Ama siz normal unu ve kabartma tozu kullanın.
Evet, şimdi malzemelerimizi kullanmaya mı geçiyoruz?
Evet. İlk önce 4 kaşık, 4 yemek kaşığı un.
4 yemek kaşığı un koy. Kaç kaşık oldu? 3.
Ve unumuzu koyduk. Şimdi bir yemek kaşığı toz şeker koyuyoruz. Şimdi 2 yemek kaşığı fıstık ezmesi koyuyoruz. Şimdi çok az süt kullanacağız.
Yarım bardaktan az bence koyacağız. Evet, yeterli.
Yeterli.
Şimdi çatalla.
Şimdi damla çikolatamızı direkt üstüne ekleyeceğiz.
İlk önce çatalla karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz.
Ezerek.
Sertleşmeye başlayınca
İçine çikolatamızdan parçalar atacağız. Kıvamı
evet, böyle biraz yoğun bir kıvam haline gelince üstüne şöyle incecik incecik kestik.
kek kıvamında oldu.
Bunları döküyoruz çikolatalarımızı.
Tekrar karıştırıp fırına atıyoruz.
Evet.
Bunu normal fırına atıyoruz. Normal fırında kabarınca 10-15 dakikada pişebilir. Mikrodalga ise eğer 1,5 dakika.
1,5 dakika.
Evet, şimdi kekimizi fırına koyuyoruz ve bekliyoruz. Oho, kekimiz de kabarmış Mira. Bayağı kabarmış. Evet, cookie kekimiz. Bardakta, fincanda kekimiz.
Onun üzerinden puan vereceksiniz.
Oha çok sıcak.
Aa, <laughs> sıcak.
Sıcak.
Kameraman hiç yiyemiyor.
<laughs>
Güzel.
Güzel mi fincan kek?
Ben alamıyorum.
Güzel olmuş bunlar, çabuk şeyler mi?
Bunlar çabuk tatlılar.
Evet. 10 üzerinden puan.
Nasıl?
Vallahi 10 üzerinden 10, en sevdiğim şu ana kadar bu oldu.
Sen?
Ya Ege daha yiyecek.
Yemek gibi olmuş.
Güzel. Çok şekersiz.
Şeker az.
Diyet keki gibi yani.
Yok, güzel. Şekeri güzel.
Güzel mi?
Bence diğerleri çok tatlıydı.
Evet.
8.
En popüler kek oldu galiba.
Ben beğendim.
Güzel.
7.
Bunlar beğenmedim. Niye hep olumsuz?
Hangisi?
8.
Hayır, hangisi senin beğendin?
8.
Aralarında kavga çıktı. Tartışmaya yol açan
Hangisi beğendin? 8.
Hangisi beğendin yani tatlar 8 nedir 8?
atıştırmalıklar. 8 nedir 8? 8 nedir?
8 işte ya.
Hayır, marshmallow mu beğendin, çilek mi
8, 10.
Eline sağlık.
beğendin?
Teşekkür.
Hangisi?
<laughs> 7 gidiyor ya.
Aa, adam beni hiç kale almıyor.
7 gidiyor.
<laughs> Yedi gidiyor. İşi var.
Yok.
Bak tıkıldık mutfağa burada bugün.
<clears throat> Bu da güzel.
Evet. Bu jüri üyesi gibi. Evet. <laughs>
Şimdi çileğimiz böyle
Şişlere geçireceğiz onları değil mi önce?
şişlerimiz, şekerimiz ve suyumuz var.
Tamam.
Bunlardan bu ara çoğu yerde zaten görmüşsünüzdür. Elma şekerini biliyorsunuz.
Çilek şekeri yapacağız biz de.
Tamam. Üçer üçer mi takalım?
Şimdi bunları üçer üçer üç şeye diziyorum şişe böyle. Şimdi bunu kaldırıyorum. Su ve şeker kullanarak bir şey yapacağız ocakta.
Evet. Bir bardak su. Bir bardak şeker.
Döküyoruz şöyle. Tencerede de yapabilirsiniz. Şimdi yarım bardak suyu üstüne döküyoruz.
Yarım bardak su. Bunu karıştırarak eritiyoruz.
Evet, erimesini bekliyoruz.
Bir şerbet yapacağız.
Hı hı.
Şeffaf olacak. Şekerler iyice eriyecek. Sonra test içinde suyun içine damlatıp bakacağız.
Evet.
Evet, kıvamı böyle. Su artık yavaş yavaş gitti.
Evet.
Şekeri yoğunlaştı.
Şimdi
Suyun içinde de test yaptık. Bir daha göster istersen testi.
evet, bir daha gösterelim. Ben korkuyorum biraz.
Dikkat.
Şöyle.
Suyun içine atıyoruz.
İçine atıyoruz ve baktığımızda taş olmuş, yapabiliriz.
Hop, taşlaşıyor. Tamam, artık yapabiliriz. Getir bakalım çilekleri. Altını kapadık.
Çilekleri içine bandırıyoruz.
Şöyle koyalım.
Bandır biraz da.
Küçük tencerede yaptığım için rahat bandıramıyorum. Siz büyük tencerede yaparsanız eğer içine bak dönüyor da o şiş kebap.
Çevireyim mi?
Çevir birazcık, çabuk hızlı ol. Tamam, bunu alalım.
Yeter.
Evet, şimdi bunları 5-10 dakika dolapta donduracağız. Oo.
Kırayım mı şöyle bir tanesini?
Yok, bence ısır. Elma şekeri gibi. Elma şekeri özleyenlere.
Çok güzel. Daha güzel.
Elma şekeri özleyenlere çilek şekeri. Bir tanesini tat bakalım. Sopayı şunu indir.
Böyle mi alayım?
Buna şimdi yapıştı.
Hmm.
Vay, sesler süper.
Hmm.
Çilek şekeri mi deniyor buna?
Ben sevmem öyle her şeyi. Güzel olmuş.
Elma şekerinin çileği.
Ben de tam diyette.
Buna da ben 10 üzerinden 10 verdim.
Çok güzel oldu. Kaç?
10.
10. Elma şekeri.
Ekşi. Şimdi bulut ekmek yapacağız. Annem bunu önce yapmıştı zaten. Yumurta beyazıyla yapacağız. Şimdi 3 tane yumurtayı alıyoruz şöyle.
Beyazların sarısını ayırıyorsun.
Evet. Malzemeler: 3 tane yumurta, şeker, un, şöyle bir gıda boyamız var. Gıda boyamız var. Bir de vanilya özütümüz var.
Vanilya.
Mısır nişastamız var ve karıştırmak için mikserimiz var.
Evet.
Bunu istediğiniz renk yapabilirsiniz. Şimdi böyle bir de ayrı kabımız var beyazını ayırmak için.
Kırayım mı? Beyazlar buraya, sarılar buraya. Nasıl yapacaksın? <laughs>
Önce <laughs> deneyeyim şöyle. Bir kere gösteriniz bana, diğerlerini ben yapayım. Daha önce yapmıştım çünkü.
Bize şeffaf olanlar lazım.
Buraya kır.
Beyazını bu tarafa alıyorum.
Tamam, böyle yapmıştım. Sarıları ne yapacağız?
Sarılar oraya. Bu inatla burada yapıştı. Git. Sarılar buraya.
Buraya. Şimdi kırıyorum diğerini. Çok korkuyorum sarısını da düşecek içine diye.
Evet, sarısı gitti.
Düştü. Evet.
Şimdi onu nasıl alacağız? Bu zor bir teknik.
Peki şey.
Dur, onu kaşıkla patlatmadan.
Ben alırım. Patla.
Patlatmadan. Şimdi çırpacağız.
Köpük haline gelene kadar.
Evet, onu da ben bir göstereyim.
Şimdi bu böyle köpük haline geldi.
Bayağı katı.
Evet, köpük haline geldi. Şimdi içine 3 yemek kaşığı şeker ekliyoruz.
Bu da tatlı bir şey mi oluyor ya?
Evet, ekmek dediğim tatlı. Zaten vanilya koyuyoruz içine. Şimdi el çırpıcısıyla bu sefer çırpıyorum. Şimdi bir böyle dolu çay kaşığı da nişasta. Bir çay kaşığı.
Karıştırıyoruz.
Ve tekrar çırpıyorum.
Vanilya özütü koyuyoruz şimdi birazcık. Tamam. Şimdi gıda boyası koyuyoruz. Biz pembe yapmak istedik.
Çok oldu. Pembe. Evet.
Onun için kırmızı gıda boyası koyduk. Huu, pembe. Artık koyalım mı tepsimize?
Pembe oldu. Koyalım.
Evet.
Kıvamı da bayağı sert güzel oldu.
Şöyle yağlı kağıt tepsimize. Evet, şöyle birazcık bulut şeklini verdik. Topçuk yaptık. Şimdi fırına veriyoruz. 150 derecede ısıttığımız fırına koyup yarım saat bekliyoruz. Görüşürüz.
Biraz yumuşak oldu bizimki. O yüzden biraz bekleyeceğiz. Soğusun, daha katılaşacak soğuyunca.
Bence yumuşak olmadı. Sıcak diye yumuşak.
Evet, sıcak diye yumuşak.
Biraz soğusun bekliyoruz.
Elim yandı.
Sonra bakalım ikiye böleceğiz. İçi pembe mi sence?
Bence pembe ya da daha böyle açık.
Ya da beyaz ekmek.
Pembe ya.
Hey, bizimki pembe olmadı. Çünkü az koyun.
Sana dedim ben daha çok koyayım diye. Yok çok koydum dedin.
Bizimki ama bir şey söyleyeceğim, ne kadar güzel <laughs> ekmek oldu. Hey, pofidik. Bizimki bayağı bulut oldu Mira.
Beyaz oldu ya.
Ha, bir tadına bakayım ben. Ye bakalım.
Dedim sana daha çok koyayım diye.
Kek gibi bir şey. Kek oldu bu. Yumurta kokuyor biraz.
Sevmedim bunu.
Evet.
10 üzerinden <laughs> 0.
Evet, çok yumurta kokuyor ve beyaz oldu.
10 üzerinden 0 veriyorum ben.
Bunu sevmedik.
Bunu da...
Tattıralım bizimkilere.
Hayır.
Hı? Yerler mi? Merhaba Şenay Hanım. Size bulut ekmek getirdik. Şimdi de bulut ekmek <laughs> getirdik. Pembe olsun istedik ama beyaz oldu.
Şimdi ne olduğunu anlatacağım sen yerken.
Tadına bakın.
Yumurta mı var?
Sırf yumurta. Çok yumurta kokuyor değil mi? Kek gibi çok güzel yumuşacık ama çok yumurta kokuyor.
Yok, almadım ben bunu.
Kaç verdiniz? Biz bunu sevmedik.
Tatlı, çok tatlı.
Ben 10 üzerinden 0 verdim buna.
Çok tatlı.
Ben de buna 4 verdim.
<laughs>
Çok ama... <laughs>
Ya çok memnuniyetsiz olduk. Son dakika videomuzu çok sevmedik yani.
Sen kaç veriyorsun bunun üzerinden?
2.
Ben büyük koca bir 0 veriyorum. Bu arada bu ilk partı. Bunun ikincisi gelecek. İkincisinde daha güzel şeyler olur umarım.
Evet. Hadi bakalım. İkinci videomuza az kaldı.
Çok yumurta kokmayan şeyler olur.
Geliyor ikinci videoda.